Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ben Mert Efe. Bugün sizlerle başarılı bir stratejinin analizini yapacağız. Bu stratejiyi bir günlük grafikte hem mum çubuklarında hem de Heikin Ashi grafiklerinde irdeleyeceğiz. Videomu geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğen ve zil butonu basmayı unutmayın. Hazırsak başlayabiliriz. TradingView sayfamızı açtık arkadaşlar. Yine Aselsan hissesinde bir günlük grafikteyiz. Buraya dört adet indikatör ekleyeceğiz. Bunlardan biri HullMA, Tilson, C C I Strateji ve Stokastik R S I arkadaşlar. Hemen nasıl eklendiğini göstereyim. Örneğin HullMA için şunu kullandım. Hacmi bayağı yüksek bir indikatör. Hemen Tilson T üç için bu indikatörü kullandım arkadaşlar. C C I Strateji için de bu indikatörü kullandım. Stokastik R S I için de klasik stokastik R S I'yi kullandım arkadaşlar. Hemen ayarlarına bakalım. HullMA indikatörünü açtığımızda şu şekilde periyodunu dokuza ayarladım. Tilson'ın ayarı sıfır nokta doksan sekize otuz, C C I ona yirmi, stokastik R S I'da üç üç on dört on dört şeklinde arkadaşlar. Kapanışı baz alıyor. Ayarlarımız bu şekilde. Stratejide arkadaşlar beş adet sinyal üretilmesi gerekiyor. Bunlardan birincisi stokastik R S I al modunda olacak. Al modunda olmak ne demek? Şuradaki mavi çizgi turuncu çizginin her zaman üzerinde olacak. Stratejimizin birinci sinyali bu. Stokastik R S I her zaman al modunda olacak. Yani mavi çizgi turuncu çizginin üzerinde olacak. İkincisi C C I stratejisinden ya şu şekilde al gelecek ya da mavi çizgi turuncu çizginin üzerinde olacak. Burada iki çeşit sinyal var. Ya burada bir kesişim oluşması gerekiyor ya da mavi çizgi kırmızı çizginin üzerinde oluşacak. Üçüncü sinyalimiz mum çubuklarının kapanış değerleri ya da güncel değeri Tilson indikatörünün üzerinde olması gerekiyor. Yani şu kısımlar bizim için geçersiz bölge. Bizim için geçerli olan bölge mum çubuklarının Tilson indikatörünün üzerinde olması. Dördüncü sinyalimiz HullMA indikatörü yeşilde olmak zorunda. Aynı zamanda da HullMA'nın çizgisi Tilson'ın çizgisinden büyük olmak zorunda. Yani şu şekilde. Buna dokunup dönen kısımlar geçerli bölgeler değil arkadaşlar. Tam şu noktaya baktığımız zaman daha şunları temizleyelim. Bunları kaldır diyelim. Şu şekilde baktığımızda şu noktaya birincisi HullMA yeşilde ve Tilson indikatörünün üzerinde. Mum çubuğumuz yine Tilson indikatörünün üzerinde. C C I'ımız al konumunda. Tam şu muma baktığımız zaman R S I'miz al konumunda. Yani tam bu nokta bir al konumu bizim için. Buradan geliyoruz. Bizim satış stratejimiz zaten belliydi. Daha önceki videolarımda bunu anlatmıştım. İzlemeyen arkadaşlar için kartımı sağ üst köşeye bırakıyorum. Satış stratejimizden dolayı burada muhtemelen bir satış olur. Tam şu noktaya bakalım. Tam bu noktada geçtiği zaman mum çubuğu Tilson'un üzerinde, hullMA yeşilde, burada bir kesişim olmuş ve tam şu noktada, tam şurası stokastik R S I'miz da al konumunda şu anda. Yani şu mumda bizim için bir al pozisyonu oluştu. Gördüğünüz gibi stratejimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu stratejinin kar kazanç grafiğini inceleyelim. Hemen şu çizimleri kaldıralım. Şöyle gelelim sona doğru. Şunu açıyorum. Bunun yazılımını PyScript'te yazmıştım. Şu şekilde. Bakın şurada bir yükseliş var. Burayı almamış çünkü gördüğünüz gibi bu yükseliş anında C C I tetiklememiş. Buradan tetiklenmiş ve burada alış yapılmış. Burada bir al satımız var. Burada bir al satımız var. Gördüğünüz gibi yükselişlerde kar realizasyonu yapılarak gidilmiş. Tabi buradaki satış stratejilerini değiştirebilirsiniz veya satış stratejisindeki A T R değerini değiştirerek buradan alıp buradan da sattırtabilirsiniz. Tamamen sizin satış stratejinizle alakalı. Bizim amacımız burada yükselişleri yakalamak. Gördüğünüz gibi gayet güzel yakalıyor. Hatta bir yükselişi baştan sona yakalamak yerine arada kar realizasyonlarıyla ilerliyor stratejimiz. Şimdi bunun kar kazanç grafiğini irdeleyelim. Öyle görünümü sıfırla diyelim. Hemen buradan şunu işaretleyelim. Bu şekilde yaklaştıralım. Bakın arkadaşlar, Aselsan hissesi için bu strateji günlük grafikte yüzde yetmiş dört başarıya sahip. yüzde bin dört yüz otuz ikide kar payı var. Hemen baştan sona bir hızlıca tarayalım. Enerjisa'da yüzde altmış dokuz, Migros'ta yüzde yetmiş, Zoren'de yüzde altmış dokuz, Enkay yüzde altmış sekiz, Aselsan yüzde yetmiş dört, Petkim yüzde yetmiş bir, Ereğli yüzde yetmiş iki, Turkcell yüzde yetmiş üç, Eczacıbaşı yüzde yetmiş altı, Türk Traktör yüzde yetmiş bir, Tüpraş yüzde yetmiş bir, Türk Hava Yolları yüzde altmış altı, Koç Holding yüzde altmış dokuz, Tofaş yüzde altmış yedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel bir strateji. yüzde altmış beşin üzerinde başarı oranına sahip. Hatta bazı hisselerde yüzde yetmişin üzerine çıkıyor bu strateji. Şimdi de daha önceki videolarımızda yapmadığımız farklı bir analiz yapalım. Gelin bu mum çubuklarını Heikin Ashi'ye çevirelim. Bakalım Heikin Ashi'de grafiğimiz nasıl değişecek? Tofaş'ta başarı oranı yüzde yetmiş yedi nokta altıya çıktı. Kazancımız da yüzde iki bin yüz yirmi altı. Bunu mum çubuğuna çevirirsek nasıl oluyor? Hemen bakalım tekrardan. Bakın başarı oranımız yüzde altmış yedi, karımız yüzde bin iki yüz yetmiş yedi oldu. Heikin Ashi'de çok daha yüksek bir getirisi oldu bu stratejinin. Hemen hızlıca Diğer hisseleri tarayalım. Koç Holding yüzde yetmiş altı, Türk Hava Yolları yüzde seksen, Tüpraş yüzde yetmiş dokuz, Türk Traktör yüzde seksen üç, Eczacıbaşı yüzde seksen dört, Turkcell yüzde seksen üç, Ereğli yüzde seksen altı, Petkim yüzde yetmiş sekiz, Aselsan yüzde yetmiş sekiz, Enka İnşaat yüzde seksen, Zorlu yüzde yetmiş yedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Heikin Ashi grafiğinde de bu strateji gayet güzel, başarılı sonuçlar veriyor. Hatta yüzde yetmişlerin üzerinde, bazı hisselerde de yüzde seksenlerin üzerine çıkan bir strateji. İster mum grafiklerinde olsun, ister Heikin Ashi grafiklerinde olsun bu stratejiyi kullanabilirsiniz. Tabi tek başına bu stratejiler yeterli değil. Bu stratejileri kullanırken aynı zamanda temel analiz bilginizi kullanmanız gerekiyor. Ve unutmayın ki herhangi bir hissede alış pozisyonuna geçtiğinizde mutlaka bir stop loss'unuz olsun. Her zaman hisseler öngördüğünüz şekilde ilerlemeyebilir. Genelde ben açtığım pozisyonlarda stop loss'ları eksi iki buçuk seviyesini koyuyorum arkadaşlar. Böylece hisse yukarı doğru hareket ettiğinde karımı alıyorum. Eğer beklemediğim bir pozisyon gelirse maksimum eksi iki buçukluk bir zararla işlemi kapatıyorum. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen ve zil butonunu basmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar.